Hayır yani ben hapishanede neler görmüş kadınım. Kadıncağız o halde görünce çok üzüldüm be.
Belki bir kaza falan olmuştur.
Yok öyle değil. Anlardım ben. Dayak bu. Herif çakmış yumruğu kadının yüzüne resmen.
Sen üstüne vazife olmayan işlere karışma Ferda.
E bunlar ayrıldılar biliyorsunuz. Karı koca değiller artık. Aman neyse ne ya. Ben işime gücüme döneyim. Sonra şu Nesibe cadalozu corlamasın bana. Hadi öptüm.
Böyle olsun istemezdim.
Niye şaşırdın ki kızım? Adama gittin. Karım kocamla oturuyor mu acaba dedin.
Çaresiz kaldım teyze.
Anlattım işte sana. Benim çok rakibim var. Çok düşmanım var. Beni zayıf yerimden vurmak istiyorlar. O da ablan. Onu ne kadar sevdiğimi, ne kadar düşündüğümü sen biliyorsun. Onlar da biliyor. İşte o yüzden tehditler aldık. Kaçırıldı. Canını zor kurtardık. Bunlar psikolojisini çok etkiledi. Aslında ağır bir depresyon içinde. Furkan, ablan kendine zarar veriyor.
Nasıl yani?
Dün gece tek başına dışarı çıkmış. Ben çok kızdım buna. Açık söyleyeyim tartıştık. Kavga etmeye başladık. O hırsına yenik düştü. Kendine zarar vermeye başladı. Onu durdurmaya çalıştım. Bak, bunlar hep durdurmaya çalışırken oldu. Ama önemli olan bu değil. Önemli olan ablanın sağlığı. Onu bu kadar severken nasıl olur da ona el kaldıracağımı düşünebilirsin.
Galiba haklısın enişte. Ya dün akşam yemekten kalkıp bahçeye çıktığımızda böyle garip garip sorular sordu.
Ne sordu?
Ne işte annemden bahsetti. Amerika'daki evimi sordu. Birilerinin gelmesinden, bir yerlere gitmekten falan bahsetti. Ama kafası bayağı karışıktı yani. Ama böyle gitmez enişte yani. Yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Var aslında. Ben bir terapistle görüştüm. Ama benim görüşmem yetmiyor. Tam da bu noktada senin yardımına ihtiyacım var.
Tabii enişte yani ne gerekiyorsa ben hazırım.
Adem ben de sana geliyordum. Timur Bey'in kesin emri var. Yasemin Hanım bugün hiçbir yere gitmeyecek, tamam mı?
Ne oldu? Ters bir şey mi var?
Yok oğlum bir terslik falan. Timur Bey'in emri işte. Bitti.
Bekir, ben daha bu şekilde bu işte ne kadar devam ederim bilmiyorum. Senin de bilgin olsun da.
Adem. Oğlum bak Timur Bey'in gözüne girmek kolay iş değil. Sen bunu başardın. Şimdi işini yap. Adımlarını doğru at, gerisini kurcalama ya.
Haklısın. Adımlarını doğru atanın, gerisini kurcalamayanın önü açık. Değil mi?
Adem.
Biz yalnız konuşabilir miyiz?
Tabii. Benim de işim vardı zaten.
Nevin, sen ne yaptığının farkında mısın?
Ne yapmışım?
Yasemin Hanım... Bir dakika, sen biliyorsun değil mi?
Neyi biliyorum?
Kocasını kışkırttığını Nevin. Onun da gidip Yasemin Hanım'ı...
Dövdüğünü biliyorum.
Nevin, sen delirdin mi? Ha?
Ya nasıl bu kadar acımasız olabiliyorsun Nevin?
O da yanlış işlere kalkışmasaydı.
Ya sus! Bak hala bu durumda, hala kendini haklı görüyorsun ya. Ben sana ne diyeyim Nevin, yazık. Ha, gerçekten çok yazık.
Nereye gidiyorsun? İyi sonuçlarına da katlanırsın o zaman. Ece. Allah Allah.
Nevin Hanım, gidiyorsunuz öyle mi? Belli ki bir karar verilmiş. Ama öncesinde bir konuşalım isterseniz. Lütfen. Bakın Nevin Hanım. Bazen sevdiklerimizle ilgili yanlış bir fikre kapılırız. O yüzden hem onların hayatını hem de kendi hayatımızı cehenneme çeviririz. Siz akıllı bir kadınsınız. Biraz düşünürseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. O yüzden beni dinleyin. Valizinizi boşaltın. Ve bu güzel yuvada yaşamaya devam edin. Hem ben bizi artık yakın arkadaş olarak görüyorum. Kendinizi burada yalnız hissetmeyin lütfen. Ve ne zaman hissederseniz bilin ki ben buradayım.
Sağ olun Timur Bey, siz çok iyi bir insansınız.
Aklınızdan geçen soruları duyabiliyorum. Merak etmeyin. Yasemin'le konuştum. Ortada hiçbir durum yok. Güvenin bana.